Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hayırlı cumalar olsun. Hadi gelin hemen konuklarımızı çağıralım. Merhabalar.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı cumalar olsun öğretmenim.
Amin, teşekkür ederim. Cuma'nın bu güzellikleri, feyzi, ondan sonra bol bol bereketi hepimizin üstüne olsun inşallah.
Amin inşallah.
Amin. Yok, bu şimdi hemen konumuza geçelim. Bakın burada çok güzel bir Medine yeri. Burası Mekke'de olabilir, Medine'de olabilir. O zaman evler böyleymiş. Fakat bazen güzel şeylerin içinde kötü şeyler olabiliyor. Fesat merkezi münafıklar. Münafıklar da görünüşte böyle güzel, şirin, hoş, Müslüman gibi duruyorlar. Müslümanmış gibi yapıp içlerinden kötülük besleyen kişilere de münafıklar denir. İşte az önce bahsettiğimiz 3 sınıftan başka bir de münafıklar grubu meydana çıkmıştı o dönemde. Bunlar görünüşte Müslüman gibi görünüyor, kalplerinde ise Müslümanların aleyhinde bulunuyor. Hatta fırsat buldukları zaman fesat çıkarmaktan da geri kalmıyorlardı. Hazreç kabilesinden Abdullah bin Ubey bin Selül ve Evs kabilesinden Haris bin Süheyl bu gibilerdendi. Bir de bir takım şairler vardı ki bunlar kabilelerin en asi, en büyük adamları sayılıyorlardı. Söyledikleri şiirlerle insanların fikirlerine etki ediyorlardı. Cahilce bir gayret ile Müslümanlığın aleyhinde şiirler söylüyorlardı.
Hı hı.
Putperestliğe taraftar bulunmaya çalışıyorlardı. Ubey bin Salt bunlardan biriydi. Bu Müslüman olmayan şairlere karşı Müslümanların da pek seçkin şairleri vardı. Bunlar İslam dinini savunur, Müslüman olmayan şairlere cevap verirlerdi. Ensardan Hassan bin Sabit adında, Kab bin Malik ve Abdullah bin Revaha adında çok güzel yazı yazan insanlar vardı. İşte bunlar da onlardandı. Allah bu güzel insanlardan razı olsun. Hatta münafıklar biliyor musunuz? Kendilerine bir cami yapıp o camide münafıkların toplanacaklarını söylemişler. Bu kadar abartmışlar düşünün. Ve sonunda o cami yanmış, kül olup gitmiş.
Hmm.
Bazen kötü şeyi tasdiklemek o kötülüğün daha çok artmasına sebep olur demiştik ya geçen hafta. O yüzden kötülüğü mümkün olduğunca bertaraf etmek lazım. Onlara karşı savunma yapmak lazım. Yoksa kötülük artar, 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 artar. Aslında biz de iyilik yaparak o kötülüğe destek vermiş oluruz. Allah korusun. Hoşçakalın, bugünlük bu kadar.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Görüşürüz arkadaşlar.